Duke it out or shoot it out. Fuck her out. Who is him? Pack him out or stall him out. We need.
Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Spor Toto dördüncü hafta programımızla sizlerle tekrardan birlikteyiz. Tabii bu programımızda şöyle bir şey yapacağız. Takımların hepsinin üzerinden tekrardan geçmeyeceğiz. Biliyorsunuz ilk haftalarda Spor Toto'da genelde takımların neler yapabildiğini, transferlerini, hocalarının sistemlerini vesaire değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve biliyorsunuz ilk haftalarda çekmiş olduğumuz Spor Toto programları biraz yirmi dakikayı geçiyor. Sizler tabii ki de hepsini izlemişsiniz. Belki bilmediğiniz şeyler vardı. Onların da notlarını almaya çalıştınız. Tabii ki de tahminler yatıyor veya tutuyor. Sizlerin tercihleri her zaman çok önemli. Bizlerle aynı şeyleri oynamamanız gerektiğini her zaman söylüyoruz ki Spor Toto'yu yakalayabilin. Bunlar doğrultusunda bu videomuzda karşılaşmaları ben çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Zaten sizlere anlatmış olduğumuz daha önceki videolardaki bilgileri tekrar etmemek adına bu videoda sadece tahminlerimizi değerlendireceğiz. Çok fazla detaya inmeyeceğiz. Sizler zaten cuma gününden itibaren takımlarda hangi eksiklerin olduğunu görebiliyorsunuz ve o şekilde değerlendirmeler yapıyorsunuz. Tabii yine videonun başında siz değerli dostlarımızdan like'larını bekliyoruz. Güzel like'lar göndermişsiniz. Zaten izlenmeler de çok iyi. Çok güzel yorumlar da göndermişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geri dönmeye de çalıştım. Sizlerin fikirleri de, kupon tercihleri de çok önemli. Bir kolonunuzu mesela arkadaşlarımızla yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bunu zaten sizler paylaşıyorsunuz. Ekstra paylaşmayanlar varsa kendi fikirlerini kesinlikle yorumlar kısmına yazabilirler. Şimdi geçtiğimiz hafta da yine devretti Spor Toto ve bu hafta herhalde üç milyonu geçecek vereceği ikramiye. Tabii Spor Toto bu hafta çok ciddi bir meblağ vereceğinden dolayı ben bu hafta kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlar. on altı lirada olsa otuz iki lirada olsa kesinlikle bir şansınızı deneyin. Çünkü üç milyon veriyor. Belki on beş yakalayanlar içine girebileceksiniz. Sürprizler belki bu hafta çok fazla çıkmayacak. yedi kişi sekiz kişi bilecek ve sizler de üç milyonu paylaşacaksınız. Bakalım biz de yakalayabilecek miyiz? Tabii bizlere ulaşan arkadaşlarımız var. iki adet on üç bilen arkadaşımız bizlere ulaştı ve yüz yirmi iki bin lira kazanmışlar. Ben Tarık ve Özgür dostumuzu tebrik ediyorum. Yine yorumlar kısmında kendilerini de gösterirlerse çok memnun kalırız diyerekten hemen mücadelelere geçelim. Geçen hafta sizlere sadece yardımcı olabileceğim yapmış olduğum yorumlarla şu karşılaşmalar vardı. Kayseri Erzurumspor mücadelesinde Erzurumspor'un galibiyetini isterseniz değerlendirebilirsiniz demiştik. Mesela o güzel bir şekilde geldi. Onun dışında Sivasspor Ankaragücü mücadelesinde bir sıfırı kesinlikle koyun diye söylemiştim sizlere. Karşılaşmada zaten Sivasspor'un çok etkili olamadığını da gördük ve burada sıfırı değerlendirenler güzel bir şekilde en azından herkesin Sivasspor'a oynamış olduğu haftada sıfırı bilmiş oldular. Ve Tottenham Newcastle United mücadelesi için de yine aynı şekilde yorum yapmıştık. Bir beraberlik çıkabilme ihtimalini söylemiştik. Mesela yardımcı olabildiğimiz karşılaşmalar bunlardı. Dördüncü karşılaşmamıza bakalım. Augsburg mücadelesi. Bir sıfırla belki sürprizin çıkabileceğini söylüyorduk ama Augsburg çok ters diye de söylemiştik sizlere. Bir alanlar da var, değerlendirenler de var. Tebrik ediyorum ben. Zaten ters gelen bir takım olduğunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştık ve Roma Juventus mücadelesinde beraberlik şeklinde değerlendirenleri tebrik ediyorum. Tabii ki de mesela Konya mücadelesini bilemedik. Onun dışında Galatasaray Fenerbahçe mücadelesini berabere beklemiyordum ben. bir iki şeklinde değerlendirdik. Onun dışında Göztepe Gaziantep mücadelesi son dakikada Berabere bitti. Ona da bir iki şeklinde değerlendirme yapmıştık. Hatay Kasımpaşa mücadelesinde Hatay kazandı. Onu tahmin edemedik. sıfırı ve ikiyi öne çıkarmıştık, hatırlayacaksınız. Onun dışında mesela Antalya mücadelesini tek olarak yine sizlere önermiştik ki rahat kazanabileceğini söylemiştik. bir sıfır bitti mücadele ama iki sıfır üç sıfırda bitebilecek bir mücadeleydi. Şimdi isterseniz hemen geçelim tercihlerimize. Ben yine çıkarmış olduğum sürprizleri nedenleriyle birlikte kısa bir şekilde aktaracağım ve daha sonra programımızı sonlandıracağım. Tabii sizler de bu şekilde program istiyorsanız eğer hızlı bir şekilde like'larınızla bunları gösterebilirsiniz. Başlıyorum sevgili dostlar. İlk mücadelemiz Beşiktaş'ta Gençler Birliği oynayacak. Ben Beşiktaş'ın artık kesinlikle bir şey yapması gerektiğini düşünüyorum. Sergen Hoca'ya da mesela çok fazla yüklenilmeye başladı. Evet, Beşiktaş iyi futbol oynamıyor. Özellikle Konyaspor mücadelesinde yediği gollerin iki tanesi halı sahada yenmeyecek goller ama bu mücadelede Beşiktaş öyle ya da böyle kazanmak durumunda. İster iyi oynasın ister kötü oynasın. O yüzden mücadeleye doğrudan bir alıp geçtim. İsteyenler tabii sıfırı değerlendirebilirler ama ben önermiyorum. Kendi kuponumda doğrudan Beşiktaş galibiyetini değerlendireceğim. İkinci mücadele Fenerbahçe ile Fatih Karagümrük arasında oynanacak mücadele. Bu mücadelede işte belki bir sürpriz çıkabilir. Çünkü Fatih Karagümrük'ün kendine olan özgüveni şu anda üst seviyede. Belki Fenerbahçe'de derbiden almış olduğu puanla birlikte zaten bu sene şampiyonluğun da en büyük favorilerinden bir tanesi. Karşılaşmaya çok fazla saldırarak başlayacaktır. Karagümrük'ten buradan bir sürpriz görebiliriz görüşündeyim. bir ve iki tercihini değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ben. Benim fikrim bu yönde. Kasımpaşa ile Galatasaray oynayacak bir diğer mücadelede. Tabii bu karşılaşma hakkında da şunu söyleyebiliriz. Evet, benim şampiyonluk favorimin yapmış olduğumuz bir programda şampiyonluk favorimin Galatasaray olduğunu söyledim ben bu sezon itibariyle ama tabii ki de Kasımpaşa mücadelesinde, yani hücum oynayan bir takım karşısında Galatasaray'ın bu tarihlerde bir mağlubiyet alabilme durumu var. Tabii mücadeleyi kazanabilme de durumu var. Yine berabere biteceğini düşünmediğimden dolayı mücadelenin bir ve iki şeklinde değerlendirilmesini tavsiye ediyorum ben. Ya Kasımpaşa kazanır ki kazanırsa biz yakalarız. Galatasaray'ın kazanması zaten normalmiş gibi gözüküyor. Diğer mücadelemiz Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor mücadelesi. Burada ben tek olarak geçtim. Bütçemi çok fazla yormadım. Gaziantep Futbol Kulübü'nden doğrudan bir galibiyet bekliyorum. Trabzonspor tabii ki de kazanabilir. Onlar da morallendiler. Berabere de bitebilir mücadele. Zaten beraberliği tavsiye ediyorum sizlere ama bütçe kaybı olacaktır diye düşünüyorum. Ben kendim şahsım adına Gaziantep'in bu mücadelede sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bütçesi olanlar sıfırı işaretlesinler ama Trabzonspor'un mücadeleyi kazanmasını beklemiyorum. Gerçekten beklemiyorum. Yani sadece Toto açısından değil, Trabzonspor'un oyununu beğenmediğimden dolayı, farklı da kazansa Yeni Malatya karşısında beğenmediğimden dolayı bu mücadeleyi bu şekilde değerlendirdim. Riske girmek istedim. Bir diğer mücadelemiz Ankaragücü ile Kayserispor arasında oynanacak karşılaşma. Ankaragücü biliyorsunuz Sivasspor karşısında bir beraberlik almıştı. Biz de Yeni gelecek olan oyuncuların karşı takım tarafından çok fazla analiz edilemeyeceğinden dolayı belki problem yaşatabileceğini söylemiştik. Bu doğrultuda analizlerimizi aktarmıştık sizlere. Bir beraberlik bekliyorduk. Bu karşılaşmada Ankaragücü'nün ben kendine olan özgüveninin yerine gelmesinden sonra Kayserispor'a karşı, tabii Kayserispor'un yapmış olduğu yeni transferler var. Mesela Manuel Fernandez gibi bir oyuncuyla da anlaştığı söyleniyor. Tabii oynar mı oynamaz mı bilemiyorum ama yine Kayserispor'un önemli oyuncuları var. Ben bu mücadelede iki takımdan bir tanesinin kazanabileceğini düşünüyorum. Yine beraberlik beklemediğim mücadelelerden bir tanesi. O yüzden bir ve ikiyi öneriyorum bu karşılaşmada. Malatyaspor Antalyaspor mücadelesine baktığımızda zor bir karşılaşma. Malatyaspor zaten çok kötü gittiğinden dolayı artık ağırlığını bu karşılaşmaya verecek. Evet, pozisyonlara çok fazla giriyor. Yine Trabzon mücadelesinde de gördük. Malatyaspor aslında pozisyonlara girebiliyor ama kalesinde çok fazla pozisyon veriyor. Hem Göztepe hem de Trabzonspor maçlarında bunları net bir şekilde görmüştük. Antalyaspor zaten derli toplu bir takım olduğundan dolayı bu mücadeleyi bana göre kaybetmeyecektir. Yani kaybederse bir futbol mucizesi olacaktır diye düşünüyorum ben. sıfır ve iki tercihleri çok güzeldir. Bütçesi olmayan değerli dostlarıma da iki tercihini, yani Antalyaspor'un bu mücadeleyi doğrudan kazanabileceğini aktarmak istiyorum. Benim şahsi fikrim bu şekilde. Başakşehir'le Göztepe oynayacak. Başakşehir'e zaten Göztepe'nin genelde ters geldiğini geçtiğimiz sezonlarda da çok fazla görmüştük ki Başakşehir biliyorsunuz bu sezon henüz daha gol atamadı. Öyle bir durum var. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu bu sezon gol atamadı. Moraller çok bozuk. Okan Buruk'un açıklamaları var. Bazı oyuncuları takımdan göndereceğine dair açıklamalar var ve büyük ihtimal Edin Visca da ayrılacak ve Fenerbahçe ile anlaştığı da söyleniyor. Yani Başakşehir'de şu anda bir kan kaybının olduğunu ve haftalar geçmeden oyun kurgusunun, oyun planının oturmayacağını söyleyebiliriz. Evet, iyi futbol oynuyorlar ama çok fazla yan pas yapıyorlar. Yani maçlarını İzlediğimiz zaman evet geçen sene de çok fazla yan pas yapıyorlardı ama çok sıkıcı bir futbol oynuyor Başakşehir. Evet, onlara karşı çok fazla kapanıyor takımlar. O şekilde oynuyorlar. Başakşehir de bu şekilde oynamak zorunda kaldığından dolayı aslında sıkıcı maçlar izlettiriyor bizlere. Ama işte dediğim gibi yani bu mücadeleyi de aslında Başakşehir'in kazanamaması çok fazla sürpriz olmayacaktır görüşündeyim. Ben Başakşehir galibiyetiyle birlikte sıfırı öneriyorum. Göztepe'den burada bir galibiyet beklemiyorum. Yani Göztepe zaten yine beraberliği alırsa onlar için çok çok önemli bir puan olacaktır. Zaten Göztepe sezona iyi başladı. Bir diğer mücadele Erzurum. Bazı arkadaşlarımız sormuşlar, Erzurumlu musun abi, her hafta Erzurum'a veriyorsun diye. Erzurum iyi oynuyor. Erzurumlu değilim ama tüm dadaşlara da buradan selamlarımızı iletelim. Mehmet Hoca'nın yine oynatmış olduğu futbola göre yorum yapalım bu karşılaşmada isterseniz kısa bir şekilde. Çaykur Rize'yi ağırlayacaklar. Erzurum'da erken saatte oynanacak bu karşılaşma. Saat dörtte oynanacak. Erzurum'un da bu ay itibariyle artık biliyorsunuz sonbahara doğru gidildiğini düşündüğümüzde yavaş yavaş serinlediğini de söyleyebiliriz. Yani aslında bu mücadelede fikstüre baktığımızda en güzel futbol havasının olduğu karşılaşma bana göre bu mücadele. Tabii bunu ekstra olarak söyledim çünkü genelde Erzurum'a gidenler işte rakımdan vesaire etkilenebiliyorlar. Bu deplasmanda sıkıntı yaşayabiliyorlar. E, Erzurum'un da nasıl oynadığı çok önemli. Ona göre de yorum yapılması lazım. Zaten Erzurumspor çok iyi bir şekilde devam ediyor. O yüzden burada Erzurumspor'un Çaykur Rizespor'u yenmesi bana göre sürpriz olmayacaktır. Ama Yanına kesinlikle ve kesinlikle sıfır tercihinin konulmasını ben sevgili dostlarıma tavsiye edeceğim. Burada Çaykur Rizespor'un galibiyeti çok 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 sürpriz olur bana göre. Belki oynayacaklar vardır ama ben mücadelenin en fazla berabere bitebileceğini düşünüyorum. bir ve sıfır tercihleri bu karşılaşma için güzeldir görüşündeyim. Onun dışında Denizlispor ile Konyaspor oynayacak. Burada bir taktiğe gideceğim ben. Evet, Denizli çok kötü futbol oynuyor. Şu anda ligin belki en kötü futbol oynayan takımlarından bir tanesi. Konyaspor'la oynayacaklar ama ben burada Denizlispor galibiyetini işaretledim sadece. Tamamen Toto açısından, yani futbol açısından baktığımızda tabii ki de Konyaspor Denizlispor'u yenebilir. Ama Denizli'nin de artık bir şeyler yapması gerekiyor. Yani ligde kalacaksan, ligde bir şeyleri yapmayı hedefliyorsan bu karşılaşmaları evinde kazanmak durumundasın. Her ne kadar seyirci yoksa da ben Denizlispor'un çıkış maçlarından bir tanesi olabileceğini düşünüyorum. Bir tercihini bütçesi olmayanlara, bütçesi olanlara bir ve sıfır tercihini öneriyorum. Zaten benim sizlere tavsiye etmiş olduğum kupon ortalama beş yüz on iki lira civarında. Bu hafta oynamamız gerektiğini şundan dolayı da söylemiştim biliyorsunuz. İkramiyenin bedeli çok fazla, meblağ çok fazla, denememiz gerekiyor. Bir gelirse zaten Şener Şen gibi sokakta Allah diye koşturulabilecek bir ikramiye. O yüzden oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Şaka bir yana. Evet, Leipzig'le Schalke oynayacak. Hiç yoruma gerek yok. Leipzig fark atar herhalde bu mücadelede. Bir tercihini alıyorum. Leeds United, Manchester City. Geçtiğimiz hafta City'ye biliyorsunuz değerlendirmiştim. Evet, yenebileceğini düşünüyorum şeklinde söylemiştim sizlere. Bir sürpriz beklemiyorum demiştim ama Leicester gerçekten çok iyi bir futbol oynadı. City'nin de artık toparlanması gerekiyor ama işte şu var. Elland Road deplasmanında olacaklar. Yani Leeds United'a karşı oynayacaklar. Bizim takımlarımızdan bir tanesi. Premier Lig'de yine bu sezon Leeds United ve bildiğiniz gibi Bielsa hayranlığım da var ayrıca. Bu mücadele bir ve iki şeklinde değerlendirme yapılmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bakarsınız yine bu mücadelede Leeds United galibiyeti çıkar ve bunu bilenlerden bir tanesi siz olabilirsiniz. Tabii kadrolara ve sakat ve cezalara tekrardan bakmakta fayda var. Lazio ile Inter oynayacak. Hafta içerisinde İtalya'dan bazı mücadeleler var. Çarşamba günü videoyu ben sizlere aktarıyorum. Mesela bugün Benevento ile oynayacak Inter. O karşılaşmayı da bekleyin. Ona göre bu karşılaşmaya tercihinizi alın isterseniz. Karşılaşmaya şöyle uzaktan bakıldığında aslında iddaa açısından çok kolay tercihler çıkabiliyor bu karşılaşma için ama tabii kim kazanır diye sorulduğundan dolayı bizlere ben bu mücadelede Lazio'nun kaybetmeyeceğini düşünüyorum. bir ve sıfır tercihini öne çıkarıyorum çünkü Inter zaten karşılaşmanın favorisi ve herkes Inter tarafına oynayacak. İsterseniz farklı kolonda oynayanlar Inter tarafına oynayabilirler ama ben yaptığım kuponda bir ve sıfır şeklinde değerlendirdim. Bu şekilde değerlendirme yaptım çünkü insan elememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer sizler de bizleri izliyorsanız sadece bizi izleyenler mesela belki bu tarafa değerlendirme yapacaklar. Bunu da taktik içerisinde değerlendirmenizi rica ediyorum sizlerden. Ona göre yorumlarınızı bekliyorum. Juventus'ta Napoli oynayacak. Karşılaşmadan ben beraberlik bekliyorum. Napoli çünkü bu sezona iyi başladı. Özellikle ofans gücü olarak iyi başlamış bir takım. Doğrudan beraberlik bekliyorum. Bütçesi olanlar tabii ki de Napoli tarafına değil Juventus tarafına bir tık koyabilirler. Tabii Juventus'un Roma mücadelesini de uzun uzun değerlendirmek isterdim ama dediğim gibi çok fazla değerlendirmeyeceğim bu videolarda uzamasın diye. Evet, Juventus aslında çok iyi bir futbol oynamadı. Belli dakikalarda çok iyi bir futbol oynamadı. Napoli ile oynayacağından dolayı doğrudan berabere beklediğim bir mücadele. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz beraberlik tercihi gibi. Barcelona ile Sevilla oynayacaklar. Mesela işte bu karşılaşmada da yine sürpriz çıkabilir. Sevilla'yı zaten biliyorsunuz. Bu tarz mücadelelerde özellikle son iki senede yapmış olduğu sürprizler, işte Avrupa Ligi'nde oynamış olduğu futbol vesaire, Ocampos'un performansı, diğer oyuncuların performansı ve hocanın performansı ile birlikte Sevilla zaten Barcelona'ya kolay lokma olabilecek bir takım değil bana göre. O yüzden sıfır ve iki tercihlerini bu karşılaşmada Spor Toto açısından değerlendirdim ben. Tabi Barcelona tarafı kazanır mı? Kazanır ama Spor Toto oynuyoruz ve bizim burada en azından bir beraberliği yakalamamız gerekiyor. ikiyi de bunun yanına koyarak Sevilla'ya oynamayacak olan arkadaşlarımızın hepsini Spor Toto'da elemek amacıyla bu tercihe gittiğimi söyleyeyim. Yani Sevilla kötü bir takım da değil ha, onu da söyleyelim, yani takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Bence bana göre şu anda Barcelona ile aynı seviyede bir takım ve sıfır iki bence hiç sırıtmayacaktır bu mücadelede. Evet değerli dostlar, bir çırpıda bütün karşılaşmaları değerlendirmeye çalıştım hızlı bir şekilde. Görüşlerim bu şekildeydi. dört tane mücadelede sürpriz aradım. Sizler de tabii ki de farklı şekilde değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Tabii nefesimizin yine yettiği kadar sizlere aktarmaya çalışmış olduğumuz bu program içinde videonun sonunda şunu hatırlatalım. Ellerinize kollarınıza sağlık şimdiden. Like'larınızı bekliyoruz. Şöyle Spor Toto videolarımızın da bin like artık geçmesini bekliyorum sevgili dostlar. Çünkü normalde zaten tüm videolarımıza bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz şeklinde like'lar gönderiyorsunuz. Spor Toto'da da aynısını bekliyorum sizlerden. Desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.
Like one love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy.